Herkese merhaba, biz Çeşme'de Mucize Kursu'ndayız. Sizlerden epey aldığımız sorulardan birini cevaplayacağım. Bugün Mucize Kursunun sırrı ne? İnsanlar Mucize Kursu'nda hangi metotları uyguluyorlar, hangi çalışmaları yapıyorlar veya nasıl bir bilinç seviyesine yükseliyorlar, bunun için ne yapıyorlar da bu Mucize Kursu sonrasında insanların hayatlarında böyle mucizevi değişimler oluyor. Eğer takip ediyorsanız beni bir süredir Mucize Kursu kamplarında bugüne kadar işte 10 binden fazla kişinin katıldığı bu Çeşme'de düzenlediğimiz, düzenli olarak artık böyle 20 seneyi aşkın bir süredir düzenlediğim Mucize Kursu kamplarında bir kere öncelikle birincisi bilinç çalışmaları yapıyoruz. Bilincimizde geçmişten getirdiğimiz yargılarla, geçmişten getirdiğimiz kalıplarla bizi illüzyonda tutan, kendi hayal dünyamızda tutan ve aslında hayatımızda ilerlememizi engelleyen veya hayatımızda problemlerin, hastalıkların, sorunların, sıkıntıların kökünde yatan düşüncelerle çalışıyoruz. Ve aynı zamanda da her gün minimum 2 tane nefes seansı yaparak ilerliyoruz. Sadece bunlar değil, bir takım başka çalışmalar da yapıyoruz. Sonucunda sizler hem bilincinizde hem nefes olarak o kadar büyük bir arınma gerçekleşiyor ve o kadar büyük bir arınma yaşıyorsunuz ki hem fiziksel olarak detoks, hem duygusal, hem mental, hem ruhsal hayatınıza bambaşka bir seviyeden aslında bulunduğunuz bilinç seviyesi değişip bambaşka bir seviyeden devam ediyorsunuz. Buna beta titreşimle mucize kursuna gelip alfa titreşimle çıkıyorsunuz da diyebilirim. Beynin beta dalgalarıyla gelip o beynin beta dalgalarının sebebi olan yargılar, algınızdaki çarpıklıklar, bütün bunları tek tek temizleyip aynı zamanda enerjisi nötr olan, içerisinde sadece nötr çok güçlü bir şifa enerjisi bulunan nefesle birlikte, nefes seansları ile birlikte çok fazla müdahale değil ama nefesle haşır neşir olarak vakit geçiriyorsunuz, meditasyon yapıyorsunuz. Benimle birlikte olduğunuz için işte 20 yıldır meditasyon yapan, 20 yıldır kendi bilinciyle çalışan bir hocayla birlikte devam ettiğiniz için benim bilincime senelerdir yatırım yaptığım diyeyim. Her gün 1,5-2 saat meditasyonlarla, nefes seanslarıyla ve bilincimle çalışarak her gün ortalama 2-3 saat kendimle kalarak, kendi kendime çalışarak, bilincimle çalışarak, bilincimin titreşimini yükselterek artık daha yüksek bir titreşimde kalmayı başarmış, yaşamının bütün alanlarında ilerleyen, yaşamı daha ustaca, daha bilinçli yaşayan bir kişinin bulduğu çözümlerden, bulduğu formüllerden ama aynı zamanda bu bilincimin titreşiminden faydalanıyorsunuz ve kurs boyunca bir takım inisiyasyonlar oluyor. Sizler aslında bir anda bulunduğunuz yerden başka bir titreşime inisiye oluyorsunuz. Bulunduğunuz gezegenden başka bir gezegene geçmek gibi aslında bu.
Bütün bunların içerisinde bilgi olarak da, yani eğer kendi keşif yolculuğunda olanlar varsa, yaşamının her alanında ilerlemek isteyenler ve bunu nasıl yapacağını, ben acaba nerede yanlış yapıyorum diye düşünenleriniz varsa, burada yaptığımız çalışmaların özünde tek bir şey var aslında, bir sır gibi. Şimdi onu anlatmak istiyorum size. Niye mucize kursunda insanlar böyle sonuç alıyor? Mucize kursu sonrasında hayatları niye değişiyor? Burayı çok iyi dinleyin. Bir kişinin yaşamına baktığımız zaman dünyada iki tane farklı hayat yaşanıyor. Bir hayat kişinin kendini gerçekleştirdiği, kendini bulduğu, kendi özünü ifade ettiği ve kendi gerçekleştirmeyle birlikte otantik, yani aslında %100'e yakın bir şekilde kendisi olduğu ve tabii zihnindeki yargıları çözdüğü, nefesindeki çarpıklıkları ortadan kaldırdığı, saf haliyle yaşadığı bir hayat. Bir de ikincisi, modern toplumlarda çok fazla gördüğümüz sosyal koşullanmalarla, ahlaki koşullanmalarla, dini koşullanmalarla, işte ailenden koşullanmalarla, öğrendiklerinle, kalıplarla yaşanan bir hayat. Yani bir kendini gerçekleştiren veya kendini daha yüksek oranda gerçekleştiren kişiler var toplumda. Bir de kendini daha düşük oranda gerçekleştiren ve toplumun kalıplarına uygun şekilde yaşamaya çalışanlar var. Bu ikisinin yaşadığı hayat çok farklı. Bu ikisi hangi desteği alırsa alsın, işte koçluk mesleği şu an çok gelişti. Birçok kişi koçluk desteği alıyor, birçok kişi koçlarla çalışıyor, birçok kişi artık hayatta ilerlemek için hedef belirlemenin önemini biliyor. Hedef belirleyip, düşünüp, benim hedeflerimle, isteklerimle düşünüp, niyetleri belirleyip bir takım çalışmalar yapmaya çalışıyor. Ancak bunların içerisinde, bu iki grubun içerisinde sadece birinci grup sonuç alıyor. Şimdi onun niye olduğunu anlatacağım. Eğer daha önceki yayınlarımı da izlediysen, bir kişinin kendini bulmasıyla, otantik olmasıyla, otantik gerçeğiyle hayatı yaşamasıyla, hayat amacını bulmasıyla kaderinin, niyetinin, nasibinin, kısmetinin ve isteklerinin hizalandığı bir gerçeklikten bahsediyorum. Bizler daha objektif bir bakış açısıyla hayata baktığımızda, bilincimizde bir açılım gerçekleştiğinde, yani aslında vaktimizi, enerjimizi bilinç açılımına yatırdığımızda, güçlü metotları öğrenip aynen benim gibi aslında, yani yürüdüğüm yoldan devam ettiğinizde, aynen benim gibi gün içerisinde bir saat, 1,5 saat düşünmeye, kendi kendinize kalmaya vakit ayırdığınızda, bunun önemini anladığınızda ve kendinizi gerçekleştirmeye başladığınızda bir merkezlenme oluyor. Ve her an insanlar ya kendini gerçekleştiriyor, yani ya gönlünden sevdiklerini yaparak, hoşuna giden şeyleri yaparak, gönlünün sesini dinleyerek, canına, özüne, öz varlığına kıymet vererek yaşıyor.
Yani ya sevdiğini yapıyor, yaptığını seviyor, gönülden bir hayat yaşıyor, candan bir hayat yaşıyor, canlanıyor, daha sağlıklı oluyor, daha bolluk bereket içinde yaşıyor, işleri yolunda gidiyor, kendi denge noktasını buluyor, kaderiyle hizalanıyor ve bunun sonucunda da bu hizalanma olduğunda, denge olduğunda bütün kapılar ona açılıyor. Benim isteğimle evrenin isteği bir olduğunda her şey kolaylıkla akıyor. Ya da kendinden kopuk şekilde şartlanmalarla, koşullanmalarla, dengesi kopmuş şekilde, duygularla, dürtüsel, sezgisel değil, dürtüsel, o alt bilincin tetiklenmeleriyle ve daha kaybolmuş bir şekilde yaşıyor. Şimdi ben kendimle bağlantıda olduğumda, dengeli denge noktama geldiğimde, işte mucize kursunun birinci amacı bu ve aslında ilk sırrımız da bu. Yani mucize kursunda bizler bunun önemini bildiğimiz için sizi nefes seanslarıyla, zihin çalışmalarıyla ve belli sorularla ve anlattıklarımla ve bilinç inisiyasyonlarıyla tekrar ve tekrar denge noktanıza, öz noktanıza getiriyoruz. Ve tekrar tekrar ben kimim sorusunun yanıtını bulmanız için çalışıyoruz ve şu anda bile mucize kursunun içerisinde bu soruyu bulmalarını sağlayacak, ben kimim sorusunun cevabını bulmalarını sağlayacak bir çalışma yapıyorlar. Karşılıklı bir diyatik egzersiz, bir paylaşım. Bir kişi ben kimim sorusunun cevabını bulduğunda artık ne seviyorum, nelere değer veriyorum, kendi içimde kıymetli olan nedir, özüm nedir, öz düşüncelerim nedir, bütün bunları bulduğunda, bütün bunların üzerini kapatan bulutları, üzerini kapatan kalıpları ortadan kaldırdığında, çarpık nefes alışkanlıklarını ortadan kaldırdığında, nefesi bir köprü olarak kullanıp öz varlığıyla, nefes en güçlü araç çünkü öz varlığıyla bağlantıya geçtiğinde, o dengelenme noktasında kaderin, niyetin, kısmetin, nasibin ve isteğin bir olduğu bir noktaya varıyor. Ve o noktadan bizler hayatımızla ilgili bir hedef belirlediğimizde, o noktadan isteğimizle ve niyetimizle bağlantıya geçtiğimizde, o istek, benim isteğim, Yaradan'ın ve yaratılışın isteğiyle bir olduğu için, benim niyetim yaratılışın niyetiyle bir olduğu için, benim nasibim, bütün evren tarafından bana sunulan şey, kısmetim, bana sunulan şey ve isteğimle kısmetim, niyetimle nasibim bir olduğu için, yani evrenin ve yaşamın bana sunduğuyla benim gönlümden geçen bir olduğu için bütün isteklerim oluyor. Ve işte mucize kursunun sırrı bu. Yani niye mucize kursundan çıkınca bütün isteklerim oldu? İşte hayatım değişti. Tek tek bütün hedeflerime ulaşıyorum diyor insanlar bu sebeple. Ve genel olarak dünyanın büyük bir bölümünde de bir yanlış anlaşılma var. Eğer aranızda defalarca koçluk desteği alıp hedeflerinize ulaşamayan, hedeflerine ulaştığı halde tatmin olmayan, işte hayatta problemlerle çok sık karşılaşan, onları aşmaya çalışıp artık bezenler varsa onun sebebini söylüyorum.
Eğer sen henüz kendini bulmadan koçluk metotlarını kullanıyorsan, ki koçluk harika bir sistem. Eğer sen daha kendini keşfetmeden, yani özünde, içinde, öz varlığında, en derininde, gönlünde ne istediğini bulmadıysan ve koşullanmış bir noktadan, ailenden, arkadaşlarından, ahlaki, sosyal koşullanmalar, kalıp noktasından koşullanarak hedef belirliyorsan, bir kere birincisi o hedef senin hedefin değil. Ayşe teyzenin hedefi muhtemelen, yan komşunun hedefi, belki öğretmenin hedefiydi, belki annenin babanın hedefiydi ve ne yazık ki çoğumuz bu noktadan hedef koyuyoruz. Ne yazık ki çoğu kişi, yani sorduğumda zaten ne kadar benzer hedefler olduğundan bunu anlıyorum. Çünkü öz varlığına bağlantıda olduğunda hiç kimsenin istemediğini istiyorsun. Bir tek senin istediğin bir şeyler var. Çünkü bir tek senin olmaya geldiğin insan, senin yapmaya geldiklerin var. Onunla hizalandığında, kendini bulduğunda ne istediğini, tam olarak özünün ne istediğini bulduğunda o noktadan hedef belirliyorsun. Ve zaten tüm evren o noktadan belirlenmiş hedefi gerçekleştirmek üzere bir sistem olduğu için çok kolay bir şekilde bütün isteklerin oluyor. Yani aslında şunu diyorum, ben ancak kendimi gerçekleştirdiğim otantik bir noktadan, gerçekten arındığımda ve belli bir bilinç seviyesine çıktığımda, özüm, niyetim, kısmetim, nasibim, isteğim bir olduğunda, dolayısıyla evrenin benim için istediğiyle, yaratılışın benim için istediğiyle veya Yaradan'ın benim için istediğiyle benim kendim için isteklerim bir olduğunda bütün isteklerim oluyor. Bütün hedeflerim gerçekleşiyor. Ama çoğu insan ne yazık ki kendinden kopuk, daha kendini gerçekleştirmeden, klasik anlamda meditasyona başlamadan, kendiyle vakit geçirmeden, zihniyle çalışmadan, nefesiyle çalışmadan, işte bu ara çok popüler ya, manifestation çalışmaları, işte manifest etmek, defterlere yazıp bunu istiyorum, bunu istiyorum, onu yaratacağım. Ben biliyorum bunu istiyorum, yaratacağım. Birçok insanın o defterlere yazdığı, manifest etmeye çalıştığı, yaratmaya çalıştığı, oldurmaya çalıştığı şey ne yazık ki kendine, özüne ait istekler bile değil. Ve sadece sizin özünüze ait isteklerin yaratıcı gücü var. Özüne ait olmayan, dış dünyadan koşullandığın isteklerin varsa, sana ait olmayan düşünce kalıplarınla hedef belirliyorsan o hedeflerin hiçbiri gerçekleşmiyor. İşte niye bütün bu popülerleşmiş, herkesin konuştuğu falan, milyonlarca kişinin eğitimlerine gittiği eğitmenlerle yapılan çalışmalarda hedeflerini gerçekleştiremiyor insanlar. Niye mucize kursu gibi 5 günlük bir kamp sonrasında hedeflerini hemen gerçekleştiriyor, bütün istekleri oluyor? Çünkü biz sırrı çözdük. Olay burada başlıyor. İşin sırrı bu.
Sana ben önce eğitmen olarak kendini buldurmam gerekiyor. En otantik kimliğinle seni buluşturmam gerekiyor. Sen onunla buluştuğun anda yaratılışın enerjisine hakim olduğun için ve o otantik kimliğin içerisinde, varlığının içinde yaratıcı güç çok yüksek olduğu için o noktadan hedef belirlediğinde, yani en otantik kimliğinden, hakiki kimliğinden gösteriyorum zaten şu an buradan böyle gözünü kapatıp içsel, yani içten hedef belirlediğinde içten bir istek ve niyetin varsa onların hepsi oluyor. Ama hiçbir çalışma yapmadın. Zihninle çalışmadın, bilincinle çalışmadın, nefesinle çalışmadın. Daha bir sürü tortu var bilincinde. Bir sürü kalıp var. Neyin doğru olduğu, neyin yanlış olduğu, neyin ideal olduğu, başarının ne olduğu, başarısızlığın ne olduğu, nasıl olman gerektiğiyle ilgili olmalılar, gerekiyorlar. İşte şöyle olmalı, böyle yaşanmalı, böyle gerekiyor. Ve bu noktadan kendine hedefler koydun. Üzgünüm. %99'u gerçekleşmiyor. Tesadüfen koşullanmalarıyla amacı, öz varlığı böyle hizada olan tutan çok azınlık kişi de var dünyada. Ama ne yazık ki onun dışında koşullanmaları olan birçok kişinin sadece eğer kendi gerçekleştirme ve ustalık yoluna çıkmadıysan sadece koçluk desteği alıp, sadece hedef belirleyip, sadece aksiyon adımları yapıp ne yazık ki istediklerinin olması mümkün değil. Ya da istediklerin oluyor gibi olup sonradan elinden alıyor. İşte iş kurup batırmak gibi veya bir yere adım atıp yapamamak gibi başarısız olan, çöken, sonlanan her ilişki, her proje, kariyer adımları hepsi için bu geçerli. Çünkü senin özünden kurmadığın, senin özünden niyetlerle inşa etmediğin her şey çökmeye mahkum. İşte mucize kursunun sırrı bu. Sizi özünüzle buluşturmak, sizi özünüzle buluşturacağımız metotlarla bezenmiş bir kurs olması, özüne kendini adamış bir hocanın varlığında özünle seni hizalayacak inisiyasyonlar alıyor olman. Umarım birçok soruna cevap olmuşumdur. Mucize Kursu'ndan yayınlara devam edeceğiz. Önümüzdeki haftada konuklarla birlikte yayınlara devam edeceğim. Görüşmek üzere.